Niko dedi yalnız. Her neyse. Evet. Evet. Çok Deniz. Hello. Her neyse.
Ya sen kime keko diyorsun?
Evet arkadaşlar, bugün vlog çekiyoruz. Değirmene gideceğiz. Tanıştırayım Deniz, Emre. İşte bugün kameramanım var ve bir tane de işte iki tane arkadaşım var kısaca. Tek değilim.
İki tane kameraman demek oluyor bu.
Evet, beraber küçük bir Cunda turu yapacağız.
Bir arkadaş.
Değirmene falan gideceğiz. Böyle. İşte Deniz denize girmedik diye kızdı ve şu an küçük çocuklarla oynuyor. Kendi yaşıtlarıyla oynuyor. Kumdan kale falan yapıyor. Bir dakika çekeceğim. Deniz. Ne var? Beraber değirmene gidiyoruz. Sonra Cunda'ya gideceğiz. Yani onlara küçük bir Cunda turu yaptırıyorum.
Bu sıcakta.
Böyle. Bu sıcakta da değil yani çok sıcak.
40 derece.
Hep böyle ama burası.
Çok derece.
Ben Deniz.
<laughs> Yarışmalardaki şey gibi oldu.
Yarışmamıza Afyonkarahisar'dan katılıyorum.
Şımarma. Şımarma.
Tamam. Deniz, Derin'le aynı okuldayız. Emre'ye geç sıra.
Emre.
Emre kendini tanıt biraz.
Ya ben niye donup kalıyorum hep böyle şeylerde?
Evet, kendini tanıt.
Denizin yan çarıyım.
<laughs> İki kameraman.
Her zaman.
Yaklaştık. <laughs> Bayağı mutlusunuz.
Yok. Normalde dağa çıkarken kendimi buna hazırlıyorum.
Başardık.
Tarafa gidiyoruz.
Oğlum bu ne? Aa, saçma şu an hissediyorum.
Yalnız yakıştı bayağı.
Bu ne lan, kırmızı her şey. Niye herkesin fotoğrafını çekiyor?
Life has its music, life has its song. Life has its music, life has its song. Life has its music, life has its song of love.
Sonra denize girmek için Cunda'ya geri döneceğiz. Deniz çok mutsuz çünkü çok sıcak.
Hayır, mutluyum ben.
Ve 40 bin saatte bir fotoğraf atamıyor. 30 bin saat fotoğraf seçtik ya, kafayı yedirtti bana.
Ya hayır.
Galerim doldu şu an, galerim nasıl çekiyor bunu bilmiyorum. Sürekli galeri doldu diye alarm veriyor. Burada gece çıldırmalarımızdan bir kesit görüyorsunuz. Gece bir şey çekmemişiz. Sadece bu görüntü var. Sonrasında bir sonraki sabaha geçiyoruz. Günaydın.
Günaydın. Derin'in Ezel diye bir takipçisiyle tanıştık. Çok tatlıydı.
Evet, çok tatlıydı denizde. Hatta sonra burada işte bizim bu tarafta bir ev kiralamışlar. Beraber TikTok falan çekeceğiz. Vlog 2 güne uzatmaya karar verdik. Çünkü dünkü biraz kısa oldu gibi geldi bize. Dedik 2 gün olsun, <laughs> dolu dolu olsun.
Bizim olsun.
Evet. Ve bugün de çoğunuzun yani muhtemelen bildiği bir TikToker arkadaş. Yani TikToker'la buluşacağız. Ama sürpriz olsun, isim söylemiyorum. Deniz kameramanlığımızı yapacak. Böyle. Bugün nereye gidiyoruz bu arada? O da sürpriz olsun, gidince görürsünüz. Zaten çok fazla yer varmış gibi sanki. Tam olarak 30 dakikada denize girdik, çıktık, giyindik ve şu anda dolmuş bekliyoruz.
It's what you make it. Always try to give. Don't ever take it. Life is but a dream.
Derin. Derin beni hiçbir şey olmayan sokaklara <laughs> soktu.
Ama sonunda bir şey olan sokaklara geleceğimizi umuyorum. Evet, yeni işler deniyoruz.
Kabini göster, çok güzel kabin.
Çok güzel kabin. Şu maske biraz korkunç ama onun dışında. Evet, iki tane aynı tişörtten aldık farklı renklerine. Deniz giydi. Benimki de böyle yeşil ama şey bir yeşil böyle.
Benim ilk gün... Aa, o gün çekmedik ki vlog.
Evet ama böyle güzel bir yeşil. Şimdi de yemek yemeye gideceğiz. O yüzden öyle bir yer arıyorum ama aklıma gelmiyor şu an. Nereye gideceğimi bilmiyorum, o yüzden düşünüyorum.
Dolaşıyor.
Dolaşıyoruz. Bayağı seviyorum. Eğlenceli geliyor. Beni de çekseydin. Hızlı bir geçiş olmuş. Orada ne olduğunu anlatayım size. Biz işte yemek yiyecek bir yer ararken Aslılar dedi işte ben geldim dedi. O yüzden biz de hemen onun yanına gittik, oturduk. Hatta bakın bize küpeleri aldı. Deniz de bayıldı. Benimkiler de taktım ben de, çok tatlı.
Selam. Ben Asrın. Erasrın. <laughs> Nasıl söyleyeyim bilemedim bir anda kamerayı açınca.
Ben de aynı şeyi.
Ben
<laughs> İnsan bir heyecanlanıyor. Ya çoğunuz zaten TikTok'tan biliyorsunuzdur.
Diye düşünüyorum.
Yemek söyleyecektim ama ikisi de yemek yemek istemediği için 3 kişilik yemeği tek başıma söyledim ama ayıp olmasın diye 3 porsiyon istedim ki ayı gibi görünmeyeyim.
Kodu yapıyoruz şu an. Aşk hayatımıza girdik. Çok derin konular.
Ama yalan söylüyor. Derin hep yiyor burada. <laughs>
Arkadaşlar yalan değil. <laughs> Ice Americano içiyorum. Bakın biraz farklı çıktık. Kameraman.
Pardon.
Sen kendin de çek.
Hayır.
Neden? Çok tatlı.
Kendine çek.
Ya kendini beğenmiyor. Yok şişkoymuş, yok çirkinmiş. Benim kafayı yedirtiyor. Psikolojim bozdu 2 günde. Bakın şapkalarımız aynı.
Match.
Ama benim maskem daha güzel.
Evet.
Sana da yaptıralım bir tane.
Aslında aynı şapkanın kremini takacaktı.
Bana neden yaptırmadın hediye olarak?
Aa, keşke taksaydın. Ne?
Derin hiç iyi bir ev sahibi değil, bana yaptırmamış yani bir tane.
Hayatımdaki ilk şeyim yani lütfen. Ne denir bunlara?
Şaka şaka, her sabah kalkıp bana kahvaltı hazırlıyor.
Bir yulaf yapmışım sabaha.
Ben aynı yulafı bir şey söyleyeceğim. Ben aynı yulafı yapıyorum Derin'in TikTok'larından kopya çekip. Böyle güzel olmuyor.
Ben içine koyduklarımı aslında yanlış söylüyorum ki yapamayın falan diyorum. Şaka yapıyorum vallahi aynısını yapıyorum.
Vallahi yapıyor olabilir. Benim yaptıklarım Derin'in yaptığıyla alakası yok. Ben sabah kalkıp bana kahvaltı hazırlıyor.
Bir yulaf yapmışım sabaha.
Ben aynı yulafı bir şey söyleyeceğim. Ben aynı yulafı yapıyorum Derin'in TikTok'larından kopya çekip. Böyle güzel olmuyor.
Ben içine koyduklarımı aslında yanlış söylüyorum ki yapamayın falan diyorum. Şaka yapıyorum vallahi aynısını yapıyorum.
Vallahi yapıyor olabilir. Benim yaptıklarım Derin'in yaptığıyla alakası yok. Ben kendimkileri yaparken kusarak yiyorum. Derin'inkini sabah böyle kalktım. Sanki puding yiyormuşum gibi.
Derin sevgisini katıyor galiba.
Evet bir de bence yaptıkça mesela ben 3 yıldır falan yapıyorum. Her sabah 3 yıldır yaptığını düşün. Artık elin şey oluyor yani. Elimin lezzeti falan diyormuşum.
Ben mesela bu sene yemek yaptım. Bugün annemler geldi Derin, beni Derinlere bıraktıklarında Derin böyle, aa size bir kahve yapayım. Ondan sonra annem çok şaşırdı, dedi ki, aa
Deniz de diyor ki böyle şeyler söyleme, onlar alışık değil. <laughs>
kalbine iniyor.
Deniz 3 gündür burada ev işi yapmayı öğretiyorum ona. Makine boşaltmak, yıkamak.
Evet.
Annesi diyorsun.
Makine topluyorum. Evdeki her şeyin yerini öğrendim.
Evet.
Resmen evde hizmetçi olarak
Annen gurur duyacak seninle.
Yok yok, ırgat.
eve bir gideceğim.
Yemek karşılığı yapıyorsun.
<laughs> Evet, yemek veriyorlar bana.
Evet.
Eve bir gideceğim, annem şok olacak.
Bugün kuzenimin kafesine gittik.
Ona yemekler falan yapacağım. Topluyorum. Evdeki her şeyin yerini öğrendim.
Evet.
Resmen evde hizmetçi olarak
Annen gurur duyacak seninle.
Yok yok, ırgat.
eve bir gideceğim.
Yemek karşılığı yapıyorsun.
<laughs> Evet, yemek veriyorlar bana.
Evet.
Eve bir gideceğim, annem şok olacak.
Bugün kuzenimin kafesine gittik.
Ona yemekler falan yapacağım.
Gitmişken dedim 2 dakika bulaşıkları yıkayayım. Hatta Deniz çekti sanırım o kısımları. Şey diyor sonra ne kadar borcunuz dedim. Bulaşıkları yıkadın ya ödeşmiş olduk. <laughs>
Ay yanlışlıkla mikrofonu kapadım. Umarım ses çıkmıştır.
Çıkmıştır çıkmıştır ama artık kapa artık. Hadi sıkıldım artık.
Hadi bay bay. Benimle oturup buluşma planladılar bensiz. <laughs>
Hayır sen de geleceksin.
Hayır, evet sen de.
Bu arada arkadaşlar Şeytanın kahvesindeyiz.
Bekle çekeyim.
Burası
Koruk suyuyla ünlü ve biz de şu an koruk suyu içiyoruz.
Koruk suyu içiyoruz.
İlk defa denedik, Derin önerdi. Ne düşünüyorsun?
Ben beğendim. Gayet de erik tadı var böyle.
<laughs> Gayet.
<laughs>
Olmamış üzüm zaten yani uydurmuş olmayayım da.
Bence biraz daha mor erik tadı var.
Ben çok beğendim.
Olabilir. Hatta anneannem geçen gün diyordu bahçedeki erikleri toplayın da üzümleri toplayın da koruk yapayım diyordu.
Ben çok beğendim.
Gelenler denesin.
Derin İşsever.
Birazcık kendine çek. Fazla beni çektin.
Tavsiyeli. Biraz da seni çekeyim. Bir şeyler demek ister misin?
Ne diyeyim ki şimdi yani ben?
Reklamını yap. <laughs> Kendi reklamını.
Evet.
Tamam, biraz reklamını yapayım o zaman. TikTok'tan beni takip edin.
İsmini de söyle.
<laughs> Hemen RASRIN Erasrin diye şey yaparsınız.
Hadi beni de takip edin.
İyi reklam hadi.
İsmimi bulabilirsin. Şarjı 3 olduğu için şu anda vlogun son demlerini çekiyoruz. Sonra bir anda kalite düşecek.
Bir sürü TikTok çekti.
Benim telefonuma gidince. Böyle bir sokakta yürüyoruz.
Böyle bir sokakta.
Birazdan markete gireceğiz.
Asrın'ı bırakacağız. Dur bak bakayım.
Ayrıldık. Şu an Deniz'le ikimiz kaldı. Deniz bir şeyler deniyor. Ben de öyle duruyorum. Sanırım burada veya burada. Bilmiyorum.
Devam ediyoruz.
Teşekkür.
O kadar sıcakladık ki Derin saçına böyle bir şey yaptı.
Beynime
Ben kendimi çekmeyeceğim bile.
çok fenayım. Acayip ölü gibiyim. Süt aldık.
Bir de yumurta diyorum, domates alacağız.
Ya girişte kocaman sebze reyonunu görmemişim. Ve gidip sordum.
Ayaklarım.
Yani yemin ederim ayaklarımı hissetmiyorum ve bu akşam Cunda'ya yemeğe gideceğiz. Nasıl gideceğiz bilmiyorum.
Vallahi ben şu an yere yatıp Vallahi ben şu an yere yatıp uyuyabilirim.
Bilmiyorum. Peki 2 kilo nasıl? 2 kilo olduğunu nasıl hesaplayacağım? Bana 2 kilo domates de al dediler. Böyle paket paketle nasıl anlayacağım kilo olduğunu?
<laughs> Soralım.
Hani nasıl?
Burada yazmıyor mu?
Sıfır.
Şu anda ölüyoruz.
Aki. Demande aki.
Tipimizden bellidir. On doit demander o çalışanlara.
Bir kazandı. Göremedim.
Şimdi marketten bir şeyler aldık. Allah.
Dolmuş bırak.
Ver bırak taşırım.
Bırak. Bırak dedim.
Derin.
<laughs> Derin severin görmediğiniz halleri.
Derin zaten <laughs>
<laughs>
derini ifşalıyorum. Piştik sıcaktan, onun için saçımıza ve yüzümüze garip şeyler oldu. Öyle dolmuşa yürüyoruz. Eve dönüp denize girip sonra giyinip Cunda'ya gideceğiz. Ben de vlog sanki benimmiş gibi. <laughs>
Konuş be konuş, halim kalmadı. Yemin ederim hayattan bezdim.
Oh.
2 günde benim enerjimi sömürdü.
Dedim.
Şaka, bana enerji veriyor.
Evet. <laughs> Hadi bay bay. Dur kapatayım bunu.
Nefes alamıyorum, ağlayacağım. Sıcaktan nefes alıyorum. Ben konuşamıyorum bile.
Derin dedi ki şu dolmuş bizim dedi ve bir saattir elimizde şeyle koşuyoruz.
Ama adam öyle dedi.
Ondan sonra bir baktık ki o dolmuş bizim değilmiş. Ve öyle bayağı görünüyor.
Ne kadar terlediğim gözüküyor mu?
Ben onun için şapka ve maske.
Dur şuna da bir sorayım da sen.
2 numara dedi.
Sorayım da ben.
Tamam hadi. Hadi bay bay.
Ben bu tarafına geçeyim.
Hello.
Selam. Evet, burada en son denize girdiğimizi görmediniz. Çünkü biz apar topar denize girdik. O kadar terlemiştik ki.
O kadar terledik ki.
Sonra bayağı denizde sahilde tanıştığımız çocuklarla oynadık. Çocuklarla.
Çok tatlılardı.
Aynen. Şimdi de Cunda'ya geldik. Bir restoranda yemek yiyeceğiz. Yağmur abla bize yer ayırttı. Biraz fazla havalıyız.
Öyle Yağmur abla bize yer.
Cool.
Öyle işte. Bu kadar da hadi kapatıyorum. Love you.
Like the view. You do? You're my best view.
İşte geldik şimdi. Yemek söyledik.
Onları yiyeceğiz. Şu an eve geldik ve izlediğiniz için teşekkür ederim tüm vlogu.
Hey bir dakika, çok çirkin çıkıyorum, bekle.
<laughs> İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.
Bye bye.